Biliyorsun değil mi? Ben şimdi bunu böyle kapattığımda sen onu o meyvenin ismini söylemeden ne olduğunu anlatmaya çalışacaksın. Rengini, tadını, boyunu hepsini söyle. Ama ismini söylemeden, tamam mı? Şimdi karıştıralım.
Hmm.
Anlat bana.
Yıkan, yıkanır ve yenir.
Evet, başka? Rengini söyle, boyunu söyle.
Yeşil.
Boyu nasıl? Yuvarlak mı?
Azıcık yuvarlak.
Azıcık yuvarlak.
Ne?
Elma.
Evet.
Çok soğuktur. E, e, sıcakta yenir.
Rengini de söyle.
Kırmızı.
Çekirdekleri var mı yok mu?
Var.
Karpuz.
Evet. Bana, sana e, ben bilirim. Şeyi.
Şimdi
Ekşidir. E, ve sarı.
başka ama şeyini de söyle.
Boyu.
Boyu küçük mü, büyük mü?
Azıcık yuvarlak gibi. Büyük ama. Yuvarlak.
Limon.
Limon. Evet. Bir tane daha.
Şimdi kırmızıdır. E, siyahlıkları var. Bir de boyu, boyutu azıcık üçgen gibi. Üçgene benziyor. Ve şeyi de kırmızı.
Evet. Tatlı mı, ekşi mi?
Tatlı.
Tatlı.
İşte.
Evet.
Şimdi, şimdi bana.
Doğru. Hazır mısın? Başla.
Ee, yeşil renkli sapı var.
Hı hı.
Çok uzun da değil, çok kısa da değil.
Hı hı. Orta boylarda gibi de.
Ee, evet, orta <laughs> boylarda. Ondan sonra böyle hafif yuvarlak, üstten ve alttan basık.
Hı hı.
Ee,
Tamam hadi.
bir de
Boyutunu söyle.
yani boyutu orta. Hafif yuvarlak gibi.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Evet, söyle.
Elma.
Evet, aferin sana.
Çünkü hepsini <laughs> gördüm.
Ee, yazın yenilir. Daha çok soğuk yenilir. Ee, dış kabuğu yeşil, içi kırmızı ve
Hı hı. Hayır, sadece içini söyleyeceksin.
içi kırmızı, siyah çekirdekleri var. Ee, üçgen gibi.
Üçgen.
Evet, üçgen.
Üçgen. Ne biliyor musun?
Ne?
Karpuz.
Aferin sana.
Hmm.
Se- hızlı söyle.
Böyle ekşi, sarı, tamam mı?
Hı hı. Tamam, onu anladım.
<laughs> Anladıysan söyle.
Tamam, onu anladım. Limon. Onu da anladım. Tatlı bir şey mi?
Yok, ekşi.
E, Hayır, limon söyledin.
Tamam, daha gelmedi. Ee, kır...
Hayır. Kırmızı renkli bir de tatlı değil mi?
Kırmızı renkli tatlı, evet.
Onu da biliyorum. O da çilek.
Şimdi ben sana birkaç tane nesne vereceğim. Sen de onların ne olduğunu bulmaya çalışacaksın dokunarak, tamam mı?
Hmm.
Başlayalım. Al. Dokun, onun ne olduğunu bulmaya çalış.
Taş.
Taş. Aferin.
Çünkü küçük.
Bunu al.
Makas.
Makas. Hemen de bildin. Bunu al.
Aa, yere düştü. Gözlük.
Gözlük, evet.
Çünkü ses çıkıyor. Başka oyunlar var mı da?
Başka oyun yok.
Su.
Su, evet.
Top.
Evet.
Bir sen
Bunu al.
şey neydi? Şemsiye.
Evet. Ama biraz bulamamış gibi yap da videomuzu çek. İki elinle böyle dokun.
Sandalyeye benziyor ama e, cam değil mi?
Evet.
O zaman bardaktır.
Evet. Buna bak.
Cüzdan.
Evet. Görüyor musun?
Yo.
Buna bak.
Sandalye.
Evet. Aferin sana. Aferin. Hadi başladı. Hadi. Miraç kazandı. Alkışlayalım Miraç'ı. Şimdi Hira ile Fatma. üç.
Eyvallah.
Başla. Yarışın bakalım. Hira kazandı. Hadi alkışlayalım Hira'yı. Evet. Tamam. Bitir. Aynı oyunu oynayacağız. Ben ne yaparsam aynısını yap. Hadi elmaları toplayalım, toplayalım. Daha yukarıya, daha yukarıya. Şimdi topladıklarımızı yiyelim. Okula geç kaldık. Koş, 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 koş. Şimdi bisiklete binersek daha hızlı gideriz. Hadi. Okul bitti. Şimdi kayıya binelim. Ve kürek çekelim.
Ayağa kalkalım, balık tutalım biraz daha. Çek, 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 çek. Tuttuğumuz balıkları koyalım. Tekrar. Çek, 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 çek. Onları da koyalım. Gece. Gündüz. Gece. Gündüz. Gece. Gece. Fatma yandı. Tekrar. Gündüz. Gece. Gündüz. Gece. Gündüz. Gündüz. Gece. Gece. Gündüz. Gece. Gece. Miraç uyandı. Yandın. Hira kazandı. Hadi Hira'yı alkışlayalım. Şimdi size hayvanlar hakkında sorular soracağım. Siz de onların taklidini yapacaksınız. Tamam mı? Tavşan nasıl zıplar? Köpek nasıl koşar? Ayı nasıl yürür? Balık nasıl yüzer? Ördek nasıl yürür? Kuş nasıl uçar? Hmm. Kanguru nasıl zıplar? Alkış size. Eskici minder yüzünü göster. Göstermezsen bana bir poz ver. Güzellik mi, çirkinlik mi, havuz başında heykellik mi? Hangisi?
Heykellik.
Heykellik. Tamam, bakabilirsin. Seçmelisin. Hadi bizden birini seç.
Hmm. Ne seçsem ablam seçiyor.
Ablamı seçtin, tamam. Seç bakalım. Bir daha oynayalım. Eskici minder yüzünü göster.
Ve
Göstermezsen bana bir poz ver.
ver.
Güzellik mi, çirkinlik mi, havuz başında heykellik mi?
Havuz başına heykellik.
Hangisi?
Çirkinlik.
Çirkin olacağız. <laughs> Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam on beş liradır. Zambak, zumbak, dön arkana iyi bak. Zambak, zumbak, dön arkana iyi bak. Ah, oturdu, şimdi Hira ebe olacak. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam on beş liradır. Zambak, zumbak, dön arkana iyi bak. Zambak, zumbak, dön arkana iyi bak. Tamam. Taşları buradaki sayılara göre dizeceksin, tamam mı? Mesela burada bir yazıyor, bir tane koyacaksın. Böyle devam edeceksin, hepsini dolduracaksın. Hadi başla bakalım.
Dokuz tane top.
Hepsini doğru yaptın. Şimdi arkadaşlar topları buraya atacağız. Üç tane başarılı atış yapan kazanacak, tamam mı? Başlayın. Miraç bir. Miraç iki. Miraç. Hira da bir. Miraç üç oldu.